Burada her gün, her an ölümle iç içe yaşıyoruz. Her şey anlamını yitirmiş durumda. Hayat normalde çok karmaşık, oysa burada kurallar son derece basit. Vaktin varsa yemeğini ye, uyuyabiliyorsan hemen uyu, moralini yüksek tut ve umudunu yitirme. Sahte bir gülümseme bile endişeli bir ifadeden çok daha iyi. Korkmanın, endişelenmenin hiçbir şeye faydası yok. Tarihin en kanlı savaşlarından biri olan Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesini Yeni Zelanda Sıhhiye Birliği'nden Percival Fenwick bu satırlarla anlatıyor. Bu videoda Çanakkale Savaşı'nda kaybettiğimiz yüz binden fazla şehitten biri olan Yüzbaşı Mehmet Tevfik'in Balıkesir'deki ailesine gönderdiği veda mektubundan bahsedeceğiz. Balıkesir Kent Konseyi tarafından kent arşivinden çıkarılan mektup otuz bir Mayıs bin dokuz yüz on beş Pazartesi günü Yüzbaşı Mehmet Tevfik tarafından yazılmış. Veda mektubunda şu duygu dolu sözler yer alıyor. Sebebi hayatım, sevgili peder ve valideme. Arıburnu'nda ilk girdiğim müthiş muharebede sağ yanımdan bir İngiliz kurşunu geçti. Hamdolsun kurtuldum. Fakat bundan sonra gireceğim muharebelerden kurtulacağıma ümidim olmadığından bir hatıra olmak üzere şu satırları yazıyorum. Göz bebeğim olan zevcem Münevver ve oğlumu Cenab-ı Hakk'ın sonra sizlerin himayesine emanet ediyorum. Onlar hakkında ne mümkünse onu yapın. Oğlumun talim ve terbiyesine siz de refikamla birlikte lütfen gayret edin. Refikama hitaben yazdığım kapalı mektubu lütfen kendi eline verin. Fakat çok müteessir olacaktır. O teessürü azaltacak şekilde verin. Ağlayacak, üzülecek tabii. Teselli edin. Sevgili peder ve validem, belki bilmeyerek size karşı birçok kusurda bulunmuşumdur. Beni affedin. Ruhumu şad edin. Ey akraba dostlarım ve sevenlerim, cümlenize veda. Cümleniz hakkınızı helal edin. Benim tarafımdan cümlenize hakkım helal olsun. Elveda. Cümlenizi Cenab-ı Hakk'a tevdi ile emanet ediyorum. Ebediyen Allah'a ısmarladık. Oğlunuz Mehmet Tevfik.
Yüzbaşı Mehmet Tevfik bu mektubu yazdıktan on dört gün sonra şehit düşmüştür.